Gecelerin Getirdiği. Bir varmış, bir yokmuş. Yıldızların yeryüzüne yaklaştığı, hayallerin gerçekle dans ettiği zamanlarda gözlerden uzak bir diyarda, derin vadilerle çevrili küçük bir köy varmış. Bu köyde yaşayan, düşlere kapılıp hayatta kaybolmuş bir genç varmış. Adı Loran. Loran sıradan bir köylü olabilirdi ama zihni ve kalbi sıradanlıktan uzaktı. Hayatı boyunca rüyalarının peşinden koşan bir hayalperest olarak bilinirdi. Sık sık geceleri ay ışığında ormanda yürüyüşe çıkardı. İnsanlar onun tuhaf olduğunu düşünse de Loran'ın içinde taşıdığı sır kimsenin bildiği bir sır değildi. Bir gece rüzgarın melodiler fısıldadığı bir bahar akşamında Loran tuhaf bir rüya gördü. Rüyasında bir göletin kenarında geceye karışmış ışık gibi parlayan genç bir kız gördü. Kızın yüzü yumuşak bir sis perdesinin ardında gibiydi. Belirgin ama dokunulamaz. Gözleri yıldızların suya düşmüş yansımaları gibi pırıl pırıldı. Kız ona elini uzattı ama Loran adım atar atmaz görüntü kayboldu. Loran sanki bu rüyaya aşık olmuştu. O andan itibaren o kız Loran'ın zihninden bir daha silinmedi. Onun gerçek olduğuna inanıyor ve bir gün mutlaka karşısına çıkacağını hissediyordu. Loran kendini resmen dağa taşa vurdu. Günlerini ormanları ve vadileri dolaşarak geçirdi. Her adımda rüyasında gördüğü o göleti aradı ancak yıllar birbirini kovaladı. Zaman onun gençliğini ve umudunu yavaş yavaş törpüledi. İnsanlar artık onun delirdiğine inanmaya başlamıştı ki ailesi bu hayaller seni mahvedecek diyerek onu evlendirmeye karar verdi. Loran direnmek istedi ama karşı koyamadı. Kalbinde rüya kızının izi hala tazeyken onu tanımadığı bir köy kızına bağladılar. Evlendikten sonra Loran'ın ruhunda bir hüzün kök saldı. Günleri sıradanlaştı, adımları yavaşladı. Hayat ona gri bir kumaş gibi sıkıcı ve yavan görünüyordu. Ama içindeki hayalperest taraf hala yaşamaya devam ediyordu. Her gece göğe bakar, yıldızların altındaki rüyasına dönmeyi hayal ederdi. Yıllar yıllar geçti. Mevsimler birbirlerini kovaladı ve Loran artık geçmişinin bir gölgesi gibi görünmeye başladı.
Bir bahar akşamında Loran yorgun adımlarla köyün sınırındaki bir patikada yürüyordu. Çiçekler tomurcuklanmış, kuşlar yuvalarında şarkılar söylüyordu. Çamaşır yıkayan bir grup kadın gördü. Bu kadınların neşeli sesleri rüzgarla ona taşındı. Lora'nın dikkati kalabalığın arasındaki bir kişiye takılmıştı. O kız, rüyasındaki kız. Gözleri ona yavaşça döndü. Evet, yanılmıyordu. Yıllar önce rüyasında gördüğü o kız tam karşısındaydı. Nehirde çamaşır yıkıyordu. Kalbi bir an duracakmış gibi oldu. O an dünya susmuş, yalnızca ikisi kalmıştı. Kız Lora'nın ona bakışlarını fark etti, gözleri hafifçe yere kaydı. Utangaç bir tavırla başını eğdi. Ama bu kısacık an Lora'nın içinde yıllardır biriken duyguları kabarttı. Yıllar boyunca hayalini kurduğu o an nihayet gelmişti. Ama geç kalınmıştı. Loran göğsünde patlayan bu acıyı bastırmaya çalışırken ona yaklaşmak için bir adım attı. Ardından durdu. Ne diyebilirdi ki? Yıllardır hayalini kurduğu kişi karşısındaydı. Ama artık onunla konuşmak bir anlam ifade etmiyordu. O evliydi. Loran başını yere eğerek yoluna devam etti. Kalbi, kalbi ağırlıkla dolmuştu. Ruhu çatlamış bir vazo gibiydi. Tamir edilemezdi. İçinden o rüya gibi kızla geçirdiği hayali bir hayatı düşündü. Neler farklı olurdu? Neler değişirdi hayatında? Ama belki de rüyalar gerçek olduklarında bu kadar büyülü olmayacaktı. Loran bir rüyayı gerçeğe taşımanın bedelini umutlarının hüzünle yer değiştirdiği bu anda ödüyordu. O gece yatağına uzandığında rüyasının kızını değil, karşılaştığı gerçek kızı düşündü. Rüya, onun zihninde bir çiçek gibi solarken hayatın geçiciliği ve fırsatların zamansızlığı üzerine derin bir sessizliğe gömüldü. Rüya kız onun hayatında hep bir ışık olmuştu. Ama belki de bu ışık asla onun yolunu aydınlatmak için değildi. Loran artık rüyalarına değil, geçmişte bıraktığı izlere bakarak yaşamayı öğrenmek zorundaydı ve öyle de yaptı. Sonunda anladı ki rüyalar gerçek olmasa da ruhumuzda bir yankı bırakır. O yankı bizi büyütür, bizi şekillendirir. Ama bazen o yankıyı anlamak için zamanında gelen bir sesin çoktan kaybolmuş olması gerekir. Lora'nın hikayesi vadilerde yankılanan sessiz bir şarkı gibi köyün efsanelerinden biri oldu. Ama onun ruhundaki rüya çiçeği o bahar akşamında sonsuza dek soldu. Bir daha hiç açılmamak üzere.